Görünüş çizimlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Burada perspektifi verilen parçanın burada üç görünüşünü çıkartacağız. Öncelikle epür düzlemine ait olan şu koyu renkli artımızı ne yapıyoruz? Çizgimizi koyuyoruz. Hatırlarsanız ki bu kısma önden görünüşü, bu kısma üstten görünüşü ve buraya da sol yandan görünüşü ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Epür düzlemi çizgilerini attıktan sonra yapacağımız şey şu arkadaşlar. Şu şekilde 5'er milimetre buradan uzaklıkta ve şöyle 5'er milimetre bir de üstten bir nokta işaretleyip daha sonra bastırmadan şu şekilde bir çizgi çekiyoruz. Yine şu yatay çizgiyi 5'er milimetre olmak üzere üstten ve alttan işaretledikten sonra iki kere bir bu noktadan bir de bu noktadan işaretleyip sonra yine bastırmadan ne yapıyoruz? Çizgilerimizi çekiyoruz arkadaşlar. Ve böylelikle neyi bulmuş oluyoruz? Şuradaki başlangıç, yani çizime başlayacağımız olan başlangıç noktalarını ne yapıyoruz? Belirliyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç bizim epür düzlemi çizgilerine çizeceğimiz olan parçanın uzaklıkları ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak şekilde bunları bu yardımcı çizgileri çizerek kendimize işimizi kolaylaştırmış oluyoruz. Şimdi parçaya baktığımızda arkadaşlar önden görünüşü şu şekilde olacak şekilde yapacağız. Daha sonra buradan sol yandan görünüş ve buradan yine üstten görünüşü çizeceğiz arkadaşlar. Önden görünüşe baktığımız zaman 30 milimetre şöyle bir çizgimiz var. Daha sonra yüksekliğimiz ne kadar totale baktığımızda 30 milimetrede bir yüksekliğimiz var. Yani anlayacağımız önden bakışta ilk başta 30'a 31 kare çizeceğiz ve çizdikten sonra da şu yönde baktığımız için şu yüzeyi çizeceğiz. Zaten şunlar da bunu çizdikten sonra otomatik olarak çıkmış olacak arkadaşlar. Ön görünüşüne başlayalım. Ön görünüşe baktığımız zaman bizim başlangıç noktamız şurası olacak. Şu nokta burası olacak ve buradan 30 mm geleceğiz. Daha sonra 30'ar mm'de yukarıya doğru çıkarak birleştireceğiz. Sıfır noktasına geliyoruz ve 30 mm olacak şekilde paralelliğe dikkat ederek şu şekilde çizgimizi çekiyoruz arkadaşlar, 30 mm. Daha sonra yukarıya doğru 30'ar mm çekeceğiz. Yine şu yardımcı çizgimizden paralelliğimizi ayarlayacağız.
Buradan yukarıya 30 ve hiç bozmadan kaydırma yöntemiyle buradaki noktamıza getirip yine buradan 30 mm çizeceğiz. Sonrasında şu iki noktayı birleştireceğiz arkadaşlar. Şuraya bir kontrol edelim. Evet. Burayı da bir kontrol edelim. Evet. Sonra 30 milimetrelerimizi birleştireceğiz. Ve bu şekilde karemizi oluşturduk. Çizimimize baktığımızda çizimimizin şimdi şu kısmı oluşturacağız. O nedenle de şu noktadayız. Buradan içeriye ne kadar gireceğiz onu bakacağız. Şurada ölçülendirmeleri vermiş. 10 mm ve şuradaki şişkinliğin yani çıkıklığın 10 mm olduğunu bize söylemiş. Geriye ne kalıyor? 10 mm de buraya kalıyor arkadaşlar. 30 mm olduğu için. O zaman 10 mm buradan gireceğim. 10 mm işaretleyeceğim. Ve daha sonra bu noktalardan şu şekilde çizerek çizimimizi önden görünüşü tamamlayacağız. Şimdi 10'ar milimetre olacak şekilde şuralara bir nokta koyalım. Ve bu belirlediğimiz noktalardan da çapraz olarak aşağıya doğru çizelim. Ve bu şekilde önden görünüşü yaptık. Baktığımızda ne görüyoruz? İşte şu kısmı görüyoruz. Orası şurası. Daha sonra şuradaki üçgeni görüyoruz. Orası burası ve diğer taraftaki üçgenle bunu oluşturuyor. <clears throat> Şimdi üstten görünüşe baktığımızda arkadaşlar üstten görünüşte gene bu noktadan başlayacağız. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Bizim burası boş, dikkat ederseniz. Boş olduğu için üstten baktığımızda ne kadar bir mesafe? 5 mm. Başlangıç noktamız burasıydı ya. 5 mm aşağıdan olacak şekilde ne yapacağız? Başlayacağız. Burada bir tane ölçülendirme vermesi yeterli. Diğer taraflarda da o bölümlerin 5 mm olduğunu bize söylüyor. O yüzden hani burada 5, burada tekrardan 5, burada bir daha 5 ölçüsünü vermesine gerek yok arkadaşlar. Tek bir ölçüyle işi bitirebiliyoruz. Gereksiz ölçülendirme yapmayacağız resimlerde. O zaman Şuradan şöyle bir 5 mm işaretleyelim. Bir de üstten görünüşte baktığımızda artı şeklinde bir parça göreceğiz. Şimdi önden görünüşte zaten şu kısmı çizdik. Orası şurası oluyor. Buralardan da yardımcı çizgiler çizerek şu kısmı oluşturacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle yapalım. Bu noktadan 5 mm bir aşağıya inelim arkadaşlar. Paralelliğe dikkat ederek 5 mm şöyle bir işaret koyalım. Sonra bu 5 mm'lik çizgiden paralelliği sağladıktan sonra şöyle aşağıya doğru inelim ve bastırmadan kalemin ağırlığıyla bir yardımcı çizgi. Sonra arkadaşlar yine aynı şekilde şu kısımlardan aşağıya doğru inelim. Paralelliğimizi ayarlayalım. Evet, noktaya getirip buradan bastırmadan şöyle buradan boydan boya çizmeye gerek yok. Yerini ayarladıktan sonra şu kısımdan şöyle bastırmadan aşağıya doğru inebiliriz. Hatta biraz daha inelim. Tekrar yine aynı şekilde kaydırarak buraya gidip burada yine bastırmadan aşağıya doğru bir iniş yapabiliriz. Tabii ki hatta şöyle yapalım. Bir de sonunu da çizelim. Yine şuradan bastırmadan çizdik arkadaşlar. Evet. Şimdi üstten baktığımızda şöyle bir durum söz konusu. Şu şekilde bir durum var arkadaşlar. Burayı oluşturduk. Şimdi biz şu noktadayız. Şurası şu nokta oluyor. Şöyle baktığımızda. Bu noktadan aşağıya doğru 20 mm inmemizi istemiş. 20 mm işaret koyalım. Hem buradan hem de şuradaki noktadan. O yüzden getirdik. 20 mm buraya ve cetvelimizi kaydırarak 20 mm de buraya koyalım. Evet, burayı da yaptık. Sonrasında şöyle bir çizgilerimizi koyulaştıralım. Nereye kadar geldik onu bir görelim.
Evet, bakın şu kısmı oluşturduk. Şimdi 20'şer milimetre buralardan inelim. Zaten işaretlemiştik. Biz oraya kadar düzgün bir çizgi çekeceğiz. <clears throat> Evet, bu kısmı ayarladık. Nereye geldik? Şu anda şu noktalardayız. Buralardan da bakın aynı üstteki gibi şu şekilde bir atraksiyon yapacağız. O zaman şöyle ayarlayalım. Nereye kadar geleceğiz? Buralara kadar. Bakın yardımcı çizgiler bize, yukarıdan çektiğimiz yardımcı çizgiler bize yol gösteriyor. Evet. 5'er milimetre şu anda buralardan çıkıp birleştirdiğimizde durumu daha iyi anlamış olacağız. Evet, noktamızı belirledik. Sonra buralardan çizgimizi çizelim. Şu iki noktayı birleştirelim. Şimdi üstten baktığımızda hem şu taralı kısmı göreceğiz. Ona dikkat edelim. Hatta şöyle biraz kamerayı kaydıralım. Şurayı göreceğiz arkadaşlar. Bir de şu eğimli kısımları göreceğiz. Dört tarafta da şöyle eğimli kısım var. Oralarda buralar olacak arkadaşlar. O yüzden buradaki çizgileri de uzatarak çizebiliriz. Şöyle çizdik. Yine üst tarafa gelelim.
Sonra şurada birleştirelim. Evet, üstten görünüşümüzü de tamamladık. Şu kısım artı olan kısım, şurası ve şu diğer yüzeylerde bizim eğik olan yüzeylerimizi ifade ediyor. Fazla olan çizgilerimizi silgiyle silebiliriz. Yardımcı çizgiler de zaten onlar. Onları silebiliriz arkadaşlar. Silerken diğer parçayı meydana getiren çizgileri silmeyelim. Evet, bu görünüşü oluşturduk. Şimdi gelelim sol yandan görünüşü oluşturmaya. Baktığımızda ne göreceğiz sol yandan? Şu dikdörtgeni, bir de şu eğik yüzeyleri yine ince dikdörtgen olarak göreceğiz arkadaşlar. Yapmamız gereken şey nedir? Şimdi biz 5'er milimetre offset dediğimiz için bunları, yani taşıdığımız için, kopyaladığımız için bizim başlangıç noktamız burası. Yine bu noktadan başlayacağız. Fakat şuradaki çizgilerimizi bu yatay çizgi üzerine taşımamız ve oradan yukarıya doğru dik çıkacağız. Parçamızın yüksekliği zaten 30'du. 30 mm buraya çizmiştik. Şu tepeden de bir yardımcı çizgi atarak sol görünüşümüzü oluşturacağız. Hemen şimdi ister pergel yardımıyla, isterseniz 45 derecelik gönyeyle ne yapabileceğiz? Buradaki çizgilerimizi taşıyabileceğiz. Gönye olduğundan dolayı gönyeyi kullanabiliriz şu anda. Bakın buradaki noktaları buraya taşıyoruz. Şöyle. Şöyle. Buradan da şöyle geldik. Daha sonra ne yapacağız? Pergelimizin 45 derecelik gönyemizi şurada yataylığı yakalayacağız. Çünkü biliyorsunuz şurası 45 derece. Burada yataylığı yakalayıp aşağıya doğru kaydıracağız. Belirlemiş olduğumuz noktalara kaydırıp oralardan şöyle yatay çizgiye kadar çizgi çekeceğiz. Bastırmadan yine.
Evet. Sonrasında şu noktalardan yukarıya doğru dik çıkalım arkadaşlar. Paralelliğimizi ayarlayıp belirlemiş olduğumuz noktalara gelip oralardan yukarıya doğru dik çıkalım. Bu işlemleri yine bastırmadan yapacağız. Evet, dik çıktık. Şimdi şuradaki çizgimizi yardımcı çizgi olarak uzatacağız yan tarafa. Paralelliğini ayarlayıp bastırmadan çizeceğiz. Evet. Aslında görünüşümüzü tamamladık. Koyulaştırarak çizgilerimizi parçamızın sol yandan görünüşünü ifade edeceğiz. Dediğimiz gibi ince bir dikdörtgen. Şurası eğimli kısmı görüyoruz. Şu dik olan dikdörtgen kısım ve yine şurada eğik olan ince dikdörtgen. Bunları koyulaştıralım şu anda. Bakın yardımcı çizgiler. Çünkü sol yandan görünüşü şöyle baktığımız için hem dikdörtgeni görüyoruz hem de şuradaki eğik kısımları görüyoruz demiştik. Onları da zaten bakın bu yardımcı çizgilerle ne yaptık? Taşıyarak otomatik olarak oluşturduk. Evet. Fazla olan yardımcı çizgileri siliyoruz.
Ve bu parçanın sol yandan görünüşünü de çizmiş olduk arkadaşlar.